Yöneticisi emekli öğretmen Nezir Akpınar görevlendirilmiş ve büyük bir ciddiyetle görevini yapmaya çalışıyor.
Bu celal sana, sana dokunmaz.
Ancak heyecandan mı bilinmez, İstiklal Marşı'nın son iki mısrasını yanlış okuyor. Yaptığı hatayı fark edince de özür diliyor.
Çok özür dilerim. Evet, böylelikle şimdi ilçe başkanımız
Özür diledikten sonra hemen açılışa geçmek istiyor. İşte tam o sırada karşı sıradaki protokolden marşı tekrarlamasını isteyen uyarı işaretleri geliyor.
Sayın, çok özür dilerim, orada bir dil sürçmesi oldu. İstiklal Marşımızı tekrar okumak zorunda kalacağız. Çok çok özür dilerim efendim.
Bunun üzerine bir kısmı yerine oturmuş olan davetliler tekrar ayağa kalkıyor ve marş yeniden okunuyor.
Hep beraber 1, 2, 3. Korkma sönmez bu şafak.
Ancak bu kez de ufak bir hata yapılıyor.
Bu şiddet bu celal sana, sana olmaz dökülen kanlarımız.
Yine de marş tamamlanıyor ve nihayet açılış töreni başlıyor.